Bak şimdi dışarıdalar eşkıyalar. En büyük eşkıyalar burada. Zıplıyorlar. Mayıyorlar. Ha. Bak şimdi zıplayacak o aşağı doğru. Bak kardelen burada. Yumurta kır diyorlar ya, bunun hakikaten de var ya, daha şimdiden yani, anlıyor musun? Kır yani bak. Hoppa. O karşı direğe onlara fırça zımbaladım. Kendilerini kaşısınlar diye. Çok seviniyorlar şimdi. Eşkıya gibiler. En ufakları bu. Çok güzel kız da çok yaramaz. Yanındakinin de yiyeceklerini yiyor. Ondan daha büyük gelişti. <laughs> Eşkıyalar böyle çekeyim. Ya. Sen var ya yılansın yılan. Koca yılansın sen. Aç çocuğum sen. Senin enerjini atman lazımmış zaten annem. Güzel çocuğum benim. Kardelen de burada. Herkes burada. Geberdin, nefes nefese kaldın. Ne olsun? Boş ver. Kardelen. Ne yapıyorsun Kardelen? Oraya şeylerin yaprakları düşmüş. E olsun. Bir sıkıntı yok onda.
Vallahi şimdi kardelen bana kalsa dört yüz yirmi dört yüz otuz kilo falan vardır yani de. Yanındaki de bu öndeki ondan on kilo falan daha eksiktir yani. Belki de daha fazladır. Bilmiyorum, tarttıracağız ya. Bana kalsa yani bir tonluk bu şeyler, boğalar bilmiyorum da. Kimi o siyah bir tane var karşıda. Bu kardelenin yanında. Bunlar belki de yani şeydir yani. beş yüz, beş yüz elli, altı yüz kilo yürüyordur yani. Bilmiyorum. Siz söyleyin bakalım. Baksana o kardelen, bu öndeki akbaş daha ondan kalın da kardelen ikisi kapışıyorlar işte. Kardelen bu. Akbaş da bu. Ama boğa gibi yani. Bir de aşağıda şey var. Simental var. Bir de orada kırma var. Bir de burada biraz onlardan genç hayvan var. üç üç ay onlardan ufak. Bu kurbana kurbana çıkmaz da yani. Akbaş çok kalın. Kardelen burada. Ama kardelen annem diyor ki anne yapacağız onu diyor. Uzun hayvan, hem uzun hem yüksek. Ama ilk defa büyük baş bakıyorum ama boğa gibi hayvan yani. Yanındaki de öyle etti butlu. Güzel bakıyoruz onlara. Onlar kızışmışlar. Kardelen. Ne yapıyorsun Kardelen? Anne senden bebek istiyor ama bilmiyorum. İyi iyi oynayın oynayın annem. Eşkıyalar işte eğleniyorlar. Güzel hayvanların keyifleri meyifleri hepsi yerinde.
Hmm, oynuyorlar ben de. Enerji atıyorlar çocuğum. Merhaba merhaba beyefendi. Ne beyefendi? Hanımefendi. Hanımefendi. Yularlarınızı takmadan mahsus yani, anlıyor musun? Hem yuları tak, hem onu çıkart. Eşkıyasınız. Tek başımayım. Beş tane eşkıyayla ben baş edebilir miyim? Edemem annem. Dur bakayım. Ne, bunların ne yapacakları belli olmaz. Bu deli. Vallahi deli. Aynı bana benziyor. Küçük eşkıya. At enerjini de su hortumlarını patlatma artık. Ha, bak ablalar. Sanki yaşlılar gibi davranıyorlar. Daha bir tane doğum yapmadılar onlar da. Bak seni, Kardelen seni, Akbaş seni doğum yaptıracağız. Orada bakıyor. Bilmiyorum, onda biz biraz sıkıntı var. Çok güzel yemek yiyordu. Hepsinden daha güzel yiyordu. Bir sıkıntısı var. Çözemedim onu. Keyifsiz gibi duruyor. Gel kızım sen de bu tarafa. Düzeleceksin annem inşallah. Düzeleceksin. dört bin lira ona ilaç ve şey yaptık. Hiç bilmiyorum. Bu küçük hepsinden eşkıya. Dana olsaymış o olurmuş yani, bir taşakları eksik. Kara gel, Kara gel buraya, gel kızım sen gel. Gel bak çocukları çıkarttık, gel annem gel. Dur bakayım ben biraz bunlara bakayım.